Güneş girmeyen eve doktor girer mi acaba? Başlıkta kullandığımız atasözünü çoğumuz biliyoruzdur. Bu atasözünü tıbbi olarak yorumlayın dersek kimileri patojenlerin güneş ışığında üreyememesi ve mikroorganizmaların üremek için soğuk ve nemli ortamları sevmesi gibi örnekler verebilir. Benim aklıma D vitamininin güneş ışığı sayesinde üretilmesi gelmektedir. Tabi bunu düşünenin tek ben olduğumu iddia etmiyorum. Özet bir bilgi verecek olursam D vitamini steroid yapıda bir prohormon olup deride güneş ışığı sayesinde 7-dehidrokolesterolden kolekalsiferol sentezi ile başlayan bir dizi reaksiyonla sentezlenir. Deride sentezlenen kolekalsiferol karaciğerde 5-hidroksi vitamin D3'e çevrilir. Bu depo formudur. Son olarak 25 hidroksi vitamin D3 böbreklerde 1,25 dihidroksi vitamin D3 kalsitriole dönüştürülür. Kalsitriol D vitaminin aktif formu olup en bilindik görevi kalsiyum ve fosfat metabolizmasını düzenlemektir. Bu yüzden kemiklerin oluşumu ve eksikliğinde görülen osteoporoz gibi kemik hastalıklarında rolü olduğu bilinmektedir. D vitamininin en önemli görevi ise hormon olarak görev yapmasıdır. D vitamini steroid yapıda olduğu için hücre membranından geçerek sitoplazmada ve çekirdekte bulunan D vitamini reseptörüne bağlanarak hem metabolik hem genomik yolaklara etki etmektedir. Genomik yolak demişken yapılan çalışmalarda D vitamini ve D vitamini reseptör kompleksinin genomda 10.000 noksa bağlandığı bilinmektedir. Yaklaşık insan genomunda 20-22 bin gen olduğu göz önünde bulundurursak yaklaşık yarısının transkripsiyonunda dolaylı ve direkt olarak etkin olduğu bilinmektedir. Bu değişiklikler sadece promotör bölgesine bağlanarak değil, epigenomik mekanizmalarla da düzenlenmektedir. Ayrıca hücre membranında reseptörü olduğunu söyleyen yeni yayınlar olsa bile tam olarak kanıtlanmamıştır. D vitamininin immün sistem hücrelerinin proliferasyonu, farklılaşması, düzenlenmesi ve uyarılması için gerekli olduğu bilinmektedir. D vitamini eksikliğinde immün sistem cevabında gecikmeler ve eksiklikler görülebilmektedir. İmmün sistem düzenlenmesine etkisinden dolayı otoimmün hastalıkların tedavisinde kullanılarak prognozu iyileştirdiği bilinmektedir. Pandemi süreci etkisiyle de son yıllarda gittikçe artan insanların dışarıda geçirdikleri sürenin azalması, güneş ışığı yoluyla D vitamini üretimini eksiltmek.
Pandemide bu yüzden insanların D vitamini takviyesi kullanması tavsiye edilmiştir. Ayrıca D vitamininin mental sağlıkla ilgili olduğunu gösteren çalışmalar da bulunmaktadır. Anksiyete tedavisinde D vitamini tedavisi kullanıldığı ve gerileme olduğuna dair çalışmalar bulunmaktadır. Hakikaten de baktığımızda Akdeniz ülkeleri insanları sıcakkanlı, neşeli insanlar olarak bilinirken kuzey ülkelerinde yaşayan insanlar soğuk ve depresif olarak nitelendirilmektedir. İskandinav ülkelerinde diğer ülkelere kıyasla fazla olan mental hastalıkları ve intihar oranlarının da güneş görmemeye ya da D vitamini eksikliğine bağlayanlar vardır. Yani bizim ülke güneş alıyor, biz kârdayız diyebilirim. Gidip iki gezsek D vitamini sentezleriz. D vitamininin mitojen yolaklara etkisi ve düzenlemesinden dolayı kanser tedavilerinde kullanılması üstüne çalışmalar yapılmasına rağmen tam net olarak antikanser etkinliği gösterilememiştir. Benim görüşüm son zamanlarda D vitamini eksikliğinin hocalarımızın dediği en çok eksikliği görülen demirden sonra dikkat edilmesi gereken ikinci esansiyel ihtiyaç haline gelebilir. Şimdi esansiyel yazdım diye laf edenler olabilir. Yani insan gidip sentezlemiyorsa bir maddeyi esansiyeldir. Sentezlerse metaboliktir diye öğrenmedik mi? Cevap tabii ki evet. Ek olarak D vitamini eksikliği Türkiye ile sınırlı değil, dünya üstünde artan bir durum. Yani pandemik hale geliyor. Bütün tetkiklere D vitamini testinin eklenmesi gerekli. D vitamini biyo yararlanımının da kişiden kişiye değiştiği, bazılarında günlük 20-100 mikrogram gün yeterliyken tam etkisinin görülmesi bazı kişilerde iki kat vitamin desteği verilmesi gerekebilir. Sonuç olarak toparlarsak D vitamini bizim vücudumuzda bildiğimiz ve bilmediğimiz önemli metabolik yolaklarda görev yaptığı için elzem bir bileşiktir. D vitamini üretimi için güneş ışığı gerekli olduğu için güneş girmeyen eve doktor girer diyebilirim.